Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda mali borçlar altında iki üniteyi iki bölüm olarak işledik. Birinci bölümde mali borçların banka kredileri şeklinde finansman sağlama işlemlerini, ikinci bölümünde de anonim şirket ve kamu iktisadi teşekküllerinin borçlanma senetleri çıkararak finansman sağlama tekniklerinin muhasebe kayıtlarına ilişkin konuları işledik. Bu bölümde de ticari borçları, yani finansal borçları tamamlamış olduk iki videoda. Ticari borçları ele alacağız. Zaman kalırsa diğer borçları da işleyeceğiz. Ticari finansal borçların grup başlığı ya da grup rakamı 30'dur. Yani 3 hesapların bağlı olduğu sınıf 3, yani kısa vadeli yabancı kaynaklar veya 4 uzun vadeli yabancı kaynaklar. Yine 3. grupta 31. grup boş, 32. grupta ticari borçlar, 33'te diğer borçlar, 34'te alınan avanslar, 35'te inşaat ve taahhüt işlerinden hak edişler, 36'da ödenecek vergi ve yükümlülükler, 37'de borç ve gider karşılıkları, 38. Grupta da gelir ve gider tahakkukları, 39. grupta da diğer borçlar şeklinde bir tasnif söz konusudur. Bu hem kısa vadeli yabancı kaynaklar açısından hem de uzun vadeli yabancı kaynaklar açısından bu şekildedir. Şimdi kısa vadeli yabancı kaynaklar olarak ticari borçları, diğer borçları ele alacağız. Bunun yani 32. grupta satıcılar 320 ile başlıyor. 321 borç senetleri, 322 borç senetleri ve eskontu, 326 alınan depozito ve teminatlar bu şekilde gidiyor. 331 ortaklara borçlar, 332 iştiraklere ve ortaklıklara borçlar bu şekilde, 335 personele borçlar, 334 depozito ve teminatlar gibi hesaplarımız bulunmakta. Ticari borçlar ve diğer borçları inceledikten sonra bu borç hesaplarının ana grupların tamamını ele alacağız.
Şimdi ticari borçlarla başlayalım. Ticari borçları finansal borçlardan ayıran şey, ticari borçlar bir ticari olay neticesinde doğmuş olan borçtur. Finansal borçlar ise böyle değildir. Finansal borçlar işletmenin finansman ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan borçlanmalardır. Diğer borçlar ise yine ticari borçlarla ayrıştığı nokta, diğer borçlar bir ticari olaya dayanmayan ortaktan alınan borç veya işletmenin ortaklıklarından sağlamış olduğu, almış olduğu borçlar, sağlamış olduğu finansmanlar, yine bir işin bir kişiden bir depozit veya teminat alınması ama ticari bir olaya dayanmayacak bunlar. Burada da hem ticari borçlarda alınan depozito ve teminatlar var, hem de diğer borçlarda alınan depozito ve teminatlar var. Ticari borçlardaki alınan depozito ve teminatlarla diğer borçlardaki alınan depozito ve teminatlar birbirinden farklıdır. Biri ticari bir olaya bağlanır, biri ticari bir olayla ilişkisi yoktur. Herhangi bir adi bir işlem sonucu karşı taraftan alınan, üçüncü kişilerden alınan borçlardır. Bu ortaklardan olabilir vesaire. Evet, bu iki konuyu bugün ki bu videomuzda ele alacağız. Şimdi giriş bölümünü atlıyoruz. Ticari borçlar daha önce tanımladık. İşletmenin esas faaliyetlerinden doğan borçları ticari borçlar grubunda izlenir. Grubu hesaplarında izlenir. Bunlar senetli, senetsiz borçlar olarak temelde ikiye ayrılır. Hesapların işleyişine gelince bu hesaplar işletme satıcılardan kredili açık hesap mal aldığında hesaplar alacaklandırılır. Yani üçüncü kişilere ticari bir olay neticesinde borçlanılmışsa bu hesaplar alacaklandırılır. Karşılığında borçlanmanın karşılığında varlığımızda bir artış olacaktır. Bu varlıklar da borçlanacaktır. Veya bir borcu kapatmak için yeni bir borç alırsak yeni aldığımız borç hesabı alacaklanırken kapattığımız borç hesabı ise borçlanır.
Borçlanmalardan doğan vade farkı, kur farkları vesaire, bunlar ise 660 kısa vadeli borçlanma giderleri, 661 uzun vadeli borçlanma gideri hesaplarına kayıtlanır yıl sonu. Yıl içerisinde ticari bir olaya dayansa dahi bir malın alış sırasında vade farkı söz konusuysa finansman giderlerine aradaki vadeli fiyatıyla peşin fiyatı arasındaki farkı finansman giderlerine atmamız gerekmektedir. Bu Türk Ticaret Kanunu'na göre böyle. Vergi Usul Kanunu'na göre satın alınan malın maliyetine eklenir. Ancak Türk Ticaret Kanunu'na göre hem satış sırasında hem de alış sırasında bir vade farkı doğuyorsa bu vade farkları ayrı hesaplarda. Yani eğer alıcı alış yapıyorsanız malın maliyetine değil, bunu ayrı bir gider hesabına kaydedip finansman gideri gibi bu hesaba kaydetmeniz gerekmektedir. Satış yapıyorsanız vadeli fiyatıyla peşin fiyatı arasındaki farkı satış hasılatından ayrı bir hasılat hesabına, gelir hesabına kaydetmeniz gerekir. Bu gelir hesabı da 642 faiz gelirleri hesabı olacaktır arkadaşlar. Şimdi örneklerle devam edelim. Ancak örneklere geçmeden önce bu kısa vadeli ticari borçları açılımını yukarıda ben grup başlıklarını verdim ama hesap hesap detaylandırmadık. Ticari borçlarda en çok kullanılan hesaplar aşağıdaki gibi 320 satıcılar. Bu hesap kredili mal alışlarında kullanılır. Karşı tarafa borç senedi veya çek hiçbir şey vermemişsek tamamen açık hesapsa bu alış işlemi satıcılar hesabı alacaklandırılır. Eğer bir mal alışı kaydında senet vermişsek borç senetleri hesabını alacaklandırırız. Yine borç senetleri reeskonto hesabı, alacak senetleri reeskontunda olduğu gibi işletmelerin borç senetlerini değerleme günündeki gerçek değerine indirgemek için kullandığımız bir hesaptır. Alacak senetlerinde bunu anlatmıştım. Alacak senetleri reeskonto hesabında bu konuya bakarsanız bunu da daha iyi anlayacaksınız. Aşağıdaki 324 ve 25 Vergi Usul Kanunu'na göre boş bırakılan hesaplardır. Ancak Türk Ticaret Kanunu'na göre 325 ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabının kullanımını az sonra size yeri geldiğinde ondan da bahsedeceğiz. 326 bir ticari olay neticesinde karşı taraftan depozit ve teminat aldığınızda bu hesabı borçlandıracaksınız.
329 diğer ticari borçlar olarak yer almaktadır. Kısa vadeli diğer borçlar, bunlar en çok kullanılanlar. 331 ortaklara borçlar, iştiraklara borçlar, personele borçlar şeklinde devam eder. Diğer borçlar şeklinde devam eder. Bunların az önce saydıklarımın karşısında da tam uzun vadeli, yani bir yıldan fazla ise borçlanma, karşıdaki hesapları kullanacağız. Yani bir yıldan fazla vadeli alım yapıyorsak senetsiz 420. Bir yıldan vadeli senetli alım yapıyorsak 421'i. Aynı şekilde arkadaşlar alınan depozito ve teminatlar da aynı. Aynı kullanımı aynı olacaktır. Birinde bir yıldan kısa vadeli ticari borçlar ve diğer borçlar, birinde bir yıldan uzun vadeli ticari borçlar ve diğer borçlar yer almaktadır. Biz kısa vadeli ticari borçlardan anlatımımıza devam edeceğiz. Aynısı uzun vadeli ticari borçlar için de anlattıklarımızın aynısı geçerlidir. Şimdi satıcılar hesabının çalışmasına bir bakalım. Veresiye satın alınan mal veya hizmet bedelleri ve satıcının işletme adına yaptığı harcamalardan dolayı bu hesap alacaklandırılır. Yani kredili mal almışsak 320 alacaklandırılır. Geri ödeme yaptığımızda bu hesap borçlandırılır. Peyderpey ödeme yaptıysak her ödeme tutarı kadar hesap borçlandırılır. Nihayetinde alacak borç bakiyesi birbirine eşit olana kadar devam eder. Yani borçlandırarak kapatırız hesabı. Alacaklandırarak açarız, borçlandırarak kapatırız. Mal aldığımızda hesap alacaklanır, ödeme yaptığımızda hesap borçlandırılır. Birinci örnekte gördüğünüz gibi alım yapmış 23.600 artı %18 KDV dahil. O zaman ne yapacaktık? 23.600'ü 1.18'e böldüğümüzde %18 çünkü KDV oranı 1.18'e böldüğümüzde mal bedelini bulurduk. Alacağımız malın bedelini bulurduk. 20.000 liraymış. 20.000 liradan da 23.600'ü çıkardığımızda KDV dahil rakamı aradaki KDV'yi bulabiliriz. Veya 20.000 lirayla %18'e çarptığımız zaman 3.600 lirayı bulabiliriz. %18'e çarptığımızda 2 kere 18 36, 3.600 lira yapacaktır.
Alım yaptığımızda ticari mallar ve indirilecek KDV borçlanır. Satıcılar alacaklanır. KDV bedeli peşin ödendiği için kasada burada alacaklanmış. KDV bedeli diyorum pardon. 8400 lirası peşin ödenmiş. Geri kalan satıcı tarafından kredilendirilmiş. Kredilendirildiği için satıcı alacaklı 15.200 lira. Yine %18 KDV'li ticari mallardan 3000 TL kısmı satıcı kısmını geri iade etmiş. Geri iade ettiğinde borcun bir kısmı aşağı düşecektir. Çünkü aldığımız malın bir kısmını geri iade etmişiz. Ne kadarlık kısmını? 3500 lira KDV dahil 3500 lira kısmını geri iade ettiğimizde satıcının 3500 lira alacağı azalacaktır. Azaltmak için borçlandırırız satıcıları. 3540 lira. Bunun 3000 lirası ticari mal bedeli, 540 lirası da KDV bedeli olduğu için ayrı ayrı yazmamız gerekmektedir. Yani satıcılara olan borcumuz 3540 lira azalacaktır. Ya da satıcıların alacağı 3540 lira azalacaktır bu kayıt sonrasında. Yine 4000 TL'lik 2 ay vadeli bir poliçe keşif etmiş ve işletme poliçeyi kabul etmiştir. Satıcı alacağına hitaben bize poliçe göndermiş. Yani senet göndermiş. Yalnız muhatabını kendisi değil, kendisinin borçlu olduğu birini lehtar göndererek bize göndermiştir. Biz poliçeyi kabul ettiğimizde, imzaladığımızda borcumuzun 4000 liralık kısmı senetli hale gelecektir. Yani 320'de 320 satıcılar hesabını yine borçlandıracağız. Bu sefer senetsiz borcumuz senetli olacak. Borç senetleri hesabını 4000 lira alacaklandıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kredili alışımız ya da borcumu veresiye aldığımız mallardan dolayı satıcının alacağı vardı bizden. Biz buna senet göndermişiz. Senet gönderdiğimiz için senetsiz borcumuz azalmış, senetli borcumuz artmış. Yani senetli borçla senetsiz borç yer değiştirmiş. Devam edelim. İşletme 31.1.2020 tarihinde satıcılara olan borç vadesinde ödenmediği için hesabımıza 500 TL %18 KDV'li faiz yürütülmüş. Yani vade farkı faturası kesmiş. Vade farkı faturası faizdir arkadaşlar.
Bizim işletme için bu finansman gideridir. Faiz gideri yani. Finansman gideridir. Karşı taraf için de faiz gelirdir. Biz kendi açımızdan kayıtlarımızı tuttuğumuz için bu bizim için finansman gideridir. 500 lira finansman gideri. Bunun KDV'si %18. 5 kere 18 90 yapar. Burada KDV dahil değil çünkü. Artı KDV. Bu şekilde hesaplayacağız. 90 lira indirilecek KDV. Satıcılar 590 lira daha alacaklandı bizden. Neden? Borcumuzu zamanında ödemedik. Bize vade farkı tahakkuk etti. 500 lira artı KDV'si kadar. 590 lira satıcılar daha alacaklandı. Yine tarihinde %18 KDV dahil 5900 ticari mal kredili satılmıştı. Bu sefer de satış yapıyoruz. Satış yaptığımızda da kredili satıyoruz. Hiçbir şey karşılığında almıyoruz. Alıcılar yani senetsiz alacaklarımız, ticari alacaklarımızda kullandığımız hesap 120 idi. Alıcılar borçlanır. 5900 lira. Bunun 5000 lirası hasılat, 391 hesaplanan 900 lirası da hesaplanan KDV'sidir. Toplam alıcılar 5900 lira borçlandırılmıştır bu satıştan dolayı. Yine 15.4.2020 tarihinde, 2000 tarihinde işletmemiz satıcı lehine ve müşteri üzerine 5900 TL bir ay vadeli. Biz 5900 TL açık hesap olan bir alacağımız için alıcıya poliçe göndermişiz. Lehtarı da satıcıya da borcumuz var. Yani bu şu demek, halk dilinde bir alacağı borca mahsup etmek demektir. Alacağımızı borcumuza mahsup etmişiz. Alıcılar borcunu öderken alıcılardan alacağımızı tahsil etmiş, satıcılara da borcumuzu ödemiş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Alıcılardan senet alıp satıcıya alıcılara seneti imzalatıp satıcıya gönderiyoruz. Yani senedin borçlusu alıcılar, senedin alacaklısı satıcılar olmuş oluyor. Dolayısıyla alacaklarımızın 5900 lira kısmını tahsil etmiş oluyoruz. Alıcılar 5900 lira alacaklanıyor. Satıcılara da ödeme yaptığımız için satıcılar da borçlandırılıyor 5900 TL. Yine 1.10.2020 tarihinde %18 KDV'li 30.000 TL'lik ticari mal 15.400 TL'si çek, kalan kısmı 14 ay vadeli kredili, yani açık hesap satın alınmıştır. 15.400 TL'sine çek vermişiz. Kalan kısmına da kredili satın almışız. Vade farkı uygulanmamış bu işleme. 30.000 lira ticari mal almışız. Ticari mallar 30.000 lira borçlu. İndirilecek KDV 30.000 liranın %18'i 5.400 lira borçlu. Verdiğimiz çek müşteri çeki değil, kendi çekimizi veriyoruz. 103 verilen çekler ve ödeme emirleri 15.400 lira. Uzun vadeli olduğu için açık hesap kredili olan kısmı 420 satıcılar hesabına kaydediyoruz. Şimdi bu 420 bir yıldan kısa vadeye düştüğünde 420'den çıkarıp 320'ye almamız gerek arkadaşlar. Şimdi bir de Türk Ticaret Kanunu'na göre etkin faiz yöntemi, yani Türk Ticaret Kanunu'nda bir malın az önce dersin başında anlattığım gibi alışı veya satışı sırasında ortaya vade farkı varsa vade farkları alış sırasında malın maliyetine, satış sırasında ise satış hasılatına eklenmeyerek ayrı hesaplara kaydedilecektir. Alış sırasında ortaya çıkan vade farkı <clears throat> 325 hesaba, satış sırasında ortaya çıkan vade farkı ise 125 nolu hesaba kaydedilecektir. Yani 325 vade farkı borç senetleri vade farkları 3 ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabına alış sırasında ortaya çıkarsa, satış sırasında ortaya çıkarsa ertelenmiş ticari alacak ve vade farkları hesabına aktarılacaktır. Burada bizi ilgilendiren daha çok 3. gruptaki hesaplar olduğu için, yani yabancı kaynaklar, ticari borçlar olduğu için 325 üzerinden örneğimizi çözeceğiz. Basit bir faiz formülüne göre yaparsak bu işlemi, yani Türk Ticaret Kanunu'nun öngördüğü şekilde yaparsak, peşin fiyatı 18.000 lira, vadeli fiyatı aylık %5 faiz, vadeli fiyatı 20.700 liraymış arkadaşlar. İkisini çıkarırsak, peşin fiyatıyla vade farkını çıkarırsak aradaki farkı ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabına kaydedeceğiz. Vadeleri dolan kısımları, mesela her ayın sonunda bir aylık vadesi dolduysa bir aylık faizini finansman giderlerine aktararak ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabından düşeceğiz. Şimdi alım kaydı böyle. Ticari borçlar 18.000 lira ticari mal bedeli. İndirilecek KDV'de 3.726 lira. Bunun vade farkı Türk Ticaret Kanunu'na göre kayıt yaptığımız için ayrı bir hesapta, bu hesapta takip edeceğiz. Eğer vergi usul kanununa göre yapsaydık vade farkını malın maliyetine eklerdik. Yani 20.700 lira olarak kaydedip KDV'sini de yazardık. Evet, şimdi ertelenmiş ticari aradaki farkı vadeli fiyatıyla şey arasındaki farkı da 2700 lira ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabını borçlandırarak kaydedeceğiz. Alacaklanacak hesap, satıcılar hesabı toplam bunun toplamı kadar olacaktır arkadaşlar. KDV'si için peşin çek vermişiz. Verilen çekler ve ödeme emirleri. Kalan için ise yani 20.700 lira mal bedeli ve vade farkı içinde tamamı krediliymiş. Ama KDV'sini peşin ödemişiz. Bu kredilendirdiğimiz satıcılara olan borcumuzun günü geldiğinde bu ödemesi yapılacaktır. Ancak günü gelmeden önce aylık aylık ya da bunları 31.12'de yani dönem sonunda bu ertelenmiş ticari borç ve vade farklarını buradan gelir ve gider tahakkukları, yani gelir ve giderlerimizin netleştirilmesi açısından bu bizim için bir giderdir. Henüz daha ödenmemiş olsa dahi giderdir. O zaman yapmamız gereken şey ertelenmiş ticari borç ve vade farklarında 31 Aralık'ta bunların 2 aylık vadesi tamamlanmış. 2 aylık kısmını finansman giderlerine aktarıyoruz. Kalan 1 aylık kısmı yine 325 hesapta borç bakiyesi olarak durmakta. Onu da ödemeyi yaptığımızda ya da bir sonraki dönemin birinci ayın sonunda yine finansman giderlerine aktararak ertelenmiş ticari borç ve vade farklarını kapatırız. Bu olayların sonucunda şu olacak. O ertelenmiş ticari borç ve vade farkları hesabına yazmış olduğumuz 2700 liranın tamamı 1800 lirası 31.12'de finansman giderlerine aktarıldı. 1800 lira kısmı kapatıldı. Kalan 900 liralık kısmı ise Bir aylık vade farkı döneme ilişkin gider yazılır. Takip eden yılda da yine 780 finansman giderlerine yazılacak ve kapatılacaktır. Doğal olarak 2700 lira vade farkının tamamı finansman giderlerine yazılmıştır. 325 ertelenmiş ticari borç ve vade farkı kalmamıştır. Evet. Yine vadesi gelen satıcıya 20.700 lira borç bir çek cirosu ile ödenmiştir. Yani 20.700 liranın tamamı vadesi geldiğinde satıcıya çek verilmiş. Alınan çekler, müşteri çeki verilmiş. Alınan çekler hesabı, yani varlığımız azalıyor, çekleri verdik. 20.700 lira alacaklanır. Satıcıya olan borcumuz da azalır ya da satıcının alacağı azalacağı için ne kadar? 20.700 lira tamamen kapatılmış hesap. Satıcı hesabı kapatılmış. Evet. Bir de etkin faiz yöntemi var arkadaşlar. Etkin faiz yöntemini de bir sonraki videoda anlatıp diğer alacaklar ve şeyle devam edeceğiz. Diğer alacaklar, alınan avanslar şeklinde ödenecek vergi ve yükümlülükler, yasal yükümlülükler, borç ve gider karşılıkları gibi yine borçlarla ilgili hesaplarımızı incelemeye devam edeceğiz. Tam burada önemli bir konu olduğu için bunu kısa hemen geçiştirmek istemiyorum. Diğer videoda buradan devam edeceğiz.